Sevgili dostlar merhaba. Evliliğin bir takım kadim sırları var. Bunlar antik dönemlerden, ilk insanlardan, atalarımızdan bugüne neredeyse hiç değişmemiş. Çağlar değişmiş, insanlar değişmiş, toplum, her şey değişmiş ama değişmemiş diyebileceğimiz bazı kadim sırlar var. Modern dünyamızla antik dönemlere kadar gittiğimizde değişmeyen bu sırları bugün psikoterapist Doktor Cem Keçe ile konuşacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Evlilik dediğimizde aslında beklentiler neredeyse binlerce yıldır 3 aşağı 5 yukarı aynı. İnsanların binlerce yıl önceki problemleri de bugün modern hayata baktığımızda aslında çok da uzak değil. Şimdi kadim sırlar dediğimiz o sırlarla bugün arasındaki bağlantıyı kuracak olursak şöyle nasıl bir giriş yaparız? Evliliğin kadim sırları nelerdir?
Evliliği bir bina gibi düşünürsek bu binanın 4 tane temel sütunu var. Bina bunun üstünde yükseliyor. Bu sütunlar sağlamsa evlilik sağlam. Depremler olabilir, çeşitli tadilatlar yapılabilir ama sütun sağlamsa evliliğe bir şey olmuyor. Ama bu sütunlar sağlam değilse en ufak bir sarsıntıda ne oluyor? Evlilik yıkılacak hale geliyor. Ya da sürekli bir sallantı durumunda oluyor. Ve tabii ki sallantıda olan evliliklerde insanlara huzur vermiyor. Şimdi evliliğin sütunları derken ilk sütun bireyselleşme sütunu. İkinci sütun kaliteli zaman geçirme sütunu. Üçüncü sütun sosyalleşme sütunu. Dördüncüsü de ailecek vakit geçirme sütunu. Şimdi bunları tek tek ele alalım. Öncelikle bireyselleşme sütunu çok değerli. Mesela kadınlar için bu sünnet, erkekler için farz bir kavram. Ne demek istiyorum? Erkek ne kadar yakın olursa olsun belli bir yakınlıktan sonra bunalır ve daralır. O yüzden yalnız kalma ya da tek başına vakit geçirme arzusu ve ihtiyacı içinde olur. Bu kadınlarda da olur ama hani kadınlarda bu kadar erkekteki kadar derin değildir. Ama her insanın yalnız kalmaya ya da kendinle vakit geçirme ihtiyacı vardır. Bireyselleşme sütununda kişi benliğine yatırım yapar. Yani evlidir ama ben dediği varlığını da doyurmaya çalışır. İşte bireyselleşerken insanlar tek başlarına da vakit geçirebilirler. Arkadaşlarıyla da vakit geçirebilirler. Ve bu onların bir anlamda kendilerine yaptıkları bir yatırımdır. Çünkü evlilik beni yok ettiğinde nesneye dönüşmüş insanların zoraki bir arada oldukları çaresizliğin olduğu bir ilişkiye dönüşür. Ama ben bir erkek olarak, ben bir kadın olarak kendi varlığımla barışık ve kendimle de varlığımı hissederek yaşayabiliyorsam o zaman ne yapıyorum? Ötekiyle, yani partnerimle de daha huzurlu ve mutlu olabiliyorum. O yüzden bene yapılan yatırım, kendime yaptığım yatırım demek bu. Tabii ki bir erkeğin tek başına ya da erkek arkadaşlarıyla vakit geçirmesi çok değerli ama burada tabii ki kurtlar ve çakallar kavramı ortaya çıkıyor.
Yani bir erkek kurttur ve kurtlarla takılmalıdır. Kurt tek başına da takılabilir ama başka kurtlarla da takılabilir. Bu karısını aldatmayan, sadakat içinde olan kurtlarla takılma sağlıklı ama çakallar vardır. Çakallar barcıdır, pavyoncudur, alkoliktir, esrarcıdır, aldatırlar, bozuk, çatışmalı, hastalıklı evlilikleri vardır. Bunlara çakal diyoruz. O yüzden hani bizi dinleyen kadınlar şimdi tek başına, işte evet tek başına ya da kurtlarla takılacak erkek. Aynı şey kadınlar için de geçerli. Mesela kadın da tek başına mutlu olabilir ama kadınlar genellikle bunu tercih etmezler. Birileriyle bir şey yapmak isterler ama kadının arkadaşı burada çok önemli. Şimdi kocasını aldatan bir kadın, sürekli alkol alan bir kadın, uyuşturucu kullanan bir kadın, düzensiz aile ve iş hayatı olan bir kadınla eşinizin takılmasını kimse istemez. O yüzden bireyselleşirken çakallar mı kurtlar mı diye bakacağız ve ne olursa olsun bize zarar vermeyecek, ilişkimize zarar vermeyecek ve partnerimizin de kendini güvende hissedeceği bir bireyselleşme çalışması olarak bu sütuna bakalım.
Evet. Birinci sütunumuzu inşa ettik. Orayı sağlamlaştırdık. Şimdi diğer sütuna geçelim. Orada bizi ne bekliyor?
İkinci sütun sosyalleşmedir. Bu çok değerli bir kadim sırdır. Sosyalleşme şu: Ayşeler, Fatmalar, Ahmetler şeklinde insanlar hep çiftleşirler. Mesela siz inanç olarak, kültür olarak, yaşam şekli olarak sizinle uyumlu bir çiftle bir araya gelirseniz buna sosyalleşme denir. Yani bir çiftin evine misafirliğe gidersiniz, bir çift size misafirliğe gelir ya da dışarıda bir mekanda birlikte takılırsınız. Yani siz ilişkinizi bir başka ilişkiyle beraber hissetmeye başlarsınız. Buna sosyalleşme denir. Sosyalleştiğiniz çiftler kaliteli ise kaliteniz artar. O yüzden sosyalleştiğiniz 5 çiftin toplamı kadardır evliliğinizin kalitesi. Ve ben kendi kusurumu görmeyebilirim. Evliliğimdeki kusurları da göremeyebilirim. Ama dışarıdan bir başka ilişkiye baktığımda ve onlarla yakın bir temas halinde olduğumda o zaman bazı şeyleri görebilirim. Güzellikleri de görebilirim, çirkinlikleri de görebilirim. Gördüğüm güzellikleri ilişkime monte ederim. Ve gördüğüm çirkinliklerden de kurtulmanın bir yolunu bulurum. O yüzden sosyalleştiğimiz çiftler bizim ilişkimize yaptığımız bir yatırımdır. Ve burada amaç ilişkiye bir ayna tutmak. O tutulan aynada kendimizi görmek, bize tutulan aynada bunu yaparken başkalarına da ayna olmak ve bu aynalama çalışmaları ilişkilerin olgunlaşmasını ve güzelleşmesini de sağlıyor. O yüzden doğru çiftlerle sosyalleşen çiftler mutlu ve huzurlu olabiliyor ve evliliklerini uzun süre sürdürebiliyorlar. Mesela boşanmış ya da problemli çiftlerin aslında bu sosyalleşme ayağının çok az olduğu da bilinen bir gerçektir.
Evet. Bu sütunumuzu da aldık, köşeye koyduk. Gittikçe binamız sağlamlaşıyor. Şimdi diğer sütunda bizi ne bekliyor?
Üçüncüsü aslında kaliteli zaman geçirmektir. Buna da ben aşkımıza yapılan yatırım diyorum. Yani kadınla erkek Evlendiklerinde anne baba kimliklerini bir tarafa bırakmalı. Karı koca kimliklerini de bir tarafa bırakmalı. Bunlar çünkü sosyal normlar açısından bir kimliktir. Ama gerçek kimlik sevgililiktir. Yani bu benim karım, çocuğumun annesi, bu benim kocam, çocuğumun babası lafı çok hastalıklı bir laftır. Doğru laf o benim sevgilim. Eğer sevgilimse onunla ben bir sevgili gibi takılmalıyım. İşte aşka yapılan yatırım çok değerli. Böylece çift beraber vakit geçirecek. Romantik anlar yaratacaklar, erotik anlar yaratacaklar. Seks de bunun içindedir. Birlikte baş başa güzel bir restoranda yemek yemek de bunun içindedir. Birlikte dans etmek de bunun içindedir. Sarılarak uyumak da bunun içindedir. Yani birlikte aşkla, merakla, tutkuyla, keyifle yaptığımız her şey iki sevgililik ruhu içerisinde o ilişkiyi taş gibi yapar. Aslında bu sütunlar içerisinde en değerli olanı da budur. Yani diğer bütün ilişkilerden bizi ayıracak olan bu sevgililik ruhudur. Mesela ben evlilik terapisi yaptım 30 yıl boyunca şunu dinledim problemli çiftlerden. Biz o ruhu kaybettik. Ben de diyorum ki nerede kaybettiyseniz orada bulacaksınız. Evet. Evliliğinizi başlangıç formatına geri götüreceksiniz. Yani sevgiliyken yaptıklarınızı yaparak bu evliliği kurtarabilirsiniz. Muhtaç olduğunuz kudret sevgililik ruhunda mevcuttur diyorum.
Evet ve geldik son sütunumuza. Onu da artık sağlamlaştırdığımızda dimdik bina ayakta duracak.
Bu da ailecek vakit geçirme sütunudur. Ben bunu iki alt başlıkta incelerim. Çekirdek aile dediğimiz anne baba ve çocuklardan oluşan aile. O nedenle bu sütunda ailecek keyifli zamanlar geçirilmesi çok önemlidir. Diğer alt başlığı ise geniş aile olarak vakit geçirmektir. Sonuçta biz bir köküz. Bizim köklerimiz var. O yüzden köklerle bağlantıda kalabilmemiz, işte amcalar, dedeler, babaanneler, anneanneler olmak üzere, teyzeler olmak üzere geniş aileyle de sadece bayramlarda değil, özel günlerde değil, arada bir o kökleri hissetmek açısından da geniş aileyle kurulan ilişki ama özellikle de çekirdek ailenin birlikte eğlendiği, keyif aldığı aktiviteler yapabilmesi, o zaman ne oluyor? Ben aile olduğumu hissediyorum. Ve o aile duygusu da bende çok sıcak ve keyifli bir his veriyor. Güvenlik yaratıyor, umut yaratıyor. O yüzden kökleri olan göklere doğru yükseliyor.
Evet. Bu sağlam sütunlar, bu zemindeki bu sağlam unsurlar olmalı mı başlarken, yoksa bazı şeyler sonradan da düzeltilir diye dememiz gerekiyor mu? Doğru mu?
Yani bazı sütunların varlığı olmayabilir. Mesela çocuğunuz olmayınca ailecek vakit geçiremezsiniz.
Evet.
Ama o sütunun manevi varlığı her zaman zihnimizde olmalı.
O manevi varlık varsa bu evlilik sağlam başlıyor demektir. Ha, bu sütunlarda eksiklik var, bu sütunlarda bir sallantı varsa bu bir evlilik terapisi konusudur. Bu dört şeyi bizi dinleyen evli çiftler bir çek etsinler. Kendilerinde baksınlar, bunlar eksikse terapiyle bunları düzelsinler. Çünkü bunlar düzelmezse bu evlilik ayakta kalamaz. Kalsa da sürekli sallanan bir ev gibi huzur vermez.
Bazen bir şey olmayınca olmuyor çünkü. O kadar da zorlamamak gerekiyor.
Tabii ki.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili dostlar, bir evliliği ayakta tutan sütunlar var. Bunlar aslında kadim sırlar ve binlerce yıldır da değişmeyen, neredeyse hep aynı kalan bir takım ihtiyaçlar ve beklentiler. Sizin de ilave edecekleriniz varsa bunları yorumlar bölümünde bekliyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.